Sizde de, sizde de.
Asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş merkezi depremlerin ardından ilk günden itibaren Türkoğlu Belediyesi de bütün imkanlarını seferber etti.
Zaten iflas ettim.
Bu kapsamda Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş, Aksu Haber özel yaptığı değerlendirmede depremden bu yana yaşanan gelişmeleri anlatarak artık toparlanma sürecinin daha da hızlandığını ifade etti.
altı Şubat depremi dünyanın e, felaketi, on bir şehirde ve Kahramanmaraş'ta iki tane e, büyük e, deprem oldu. Türkoğlu da bunlardan e, büyük oranda etkilendi. Tabii e, arama kurtarma, çadır kentler, konteyner kentler ve kalıcı konutlar e, diye dört kategoride biz deprem sonunu planlamıştık. Şu aşamada konteyner kentlere yerleşmeler devam ediyor. Yaklaşık bin yüz civarında konteyner e, kuruldu. Bunun altı yüz elli konteyner yerleşme yapıldı. Bu hafta sonu e, Türkoğlu Lojistik Merkezi'ne kurduğumuz dört yüz yetmiş konteynerle e, konteyner kentinde inşallah yerleştirmesini yaptığımızda beş bin kişilik yaklaşık e, nüfus e, konteyner kentlerde e, yaşayacak. Tabii çadırlara göre daha da güzel. Tabii kalıcı konutlar konusunda AFAD ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla depremin ilk haftasından itibaren yoğun şekilde çalışıyoruz. Kırsala yapacak, yapılacak köy evleri ve Türkoğlu merkezdeki e, katlı e, binalar diye planlandı. E, geçtiğimiz e, hafta Cumhurbaşkanımız e, Kahramanmaraş'ta e, Türkoğlu Özbek'te ilk e, köy evlerinin anahtar teslim e, töreninde depremzedelere ilk anahtarları verdik. Ee, örnek köy uygulamaları çok harika, e, mahalle tarzında yapılıyor. Bir katlı çok sağlam yapılar, birer dönüm e, bahçeli. E, yani bir nebze de olsa e, otuz otuz beş günlük e, temel atmadan sonra e, büyük bir e, hızla bu binaların teslim edilmesi diğer depremzedelerimize de bir e, ümit ışığı oldu. Bu vesileyle Cumhurbaşkanımıza e, çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii depremin ilk günden beri Türkiye ve dünyadaki kardeşlerimiz seferber oldular. Yaralarımızın sarılması noktasında onlara e, çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, hem esnafımızı kısa zamanda ayağa kaldırdık. E, depremzedelerimizin de e, bir an evvel kalıcı konutlara geçmesiyle e, beraber e, biz de daha mutlu e, olacağız. Şu anda e, yaklaşık e, dört noktada e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ve TOKİ'nin müteahhitleri e, çalışıyor. Hem e, köylerde e, inşaat çalışmaları devam ediyor, hem de Türkoğlu merkezde e, inşaat çalışmaları devam ediyor.
Başkan Okumuş, açıklamasının devamında genel seçim ve milletvekilliği seçimlerine de değinerek bu kapsamda yapılan çalışmalar hakkında da bilgiler verdi.
Değerli Bakanım Vahit Kirişçi bugün ilçemizde şu anda e, Valilik Koordinasyon Merkezi'ni gezdi. E, briefing aldı. Türkoğlu Belediye'mizi ziyaret edip e, yaptığımız faaliyetlerle ilgili bilgiler vereceğim. Buradan sonra E, örnek bir çarşı yapmıştık. Kılılı e, esnaflarımıza çarşısı. Orayı gezeceğiz ve esnaflarımızı e, gezeceğiz. Tabii on dört Mayıs'ta seçim var. Buruk havada geçiyor. Aslında bir seçim ortamında da geçmiyor. Gelen vekillerimizle e, e, cenazesi olan aileleri ziyaret edip başsağlığı temennisinde e, bulunuyoruz. Hemşehrilerimize çok geçmiş olsun. E, ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlarımıza da e, uzun ömürler diliyorum. Hacı Baba merhaba. Merhaba. Nasılsın Allah'ını seversen?
Emrindeyim.